Köpeğiniz nefes alırken bazı sesler mi çıkartıyor? O zaman bu videoyu izlemeniz gerekiyor.
Maviş'in röntgenine baktığımızda akciğerdeki desenleri geçmişte yaşadığı kennel cough'la örtüşebiliriz. Ama midedeki genişleme birazcık daha bizi şüphelendiriyor. Onun dışında tam olarak istediğimiz bir sonuç yok. Elimizde net bir teşhis olmadığı için daha gelişmiş bir teknolojiye ihtiyacımız vardı. Bu da bronkoskopi. Bronkoskopi solunum organları incelememize yarayan bir uygulama. Burada ise epiglottis dediğimiz soluk borusunun başlangıç kısmı, yani sıvı ve gıdaların akciğere kaçmasını engelleyen yapı. Burada onu incelediğimizde sağ tarafına baktığımızda mavi gri renkte, petrol mavisi renginde bir cisim görüyoruz ve burada kızarıklıkları mevcut ve bunları net bir şekilde görmekteyiz. Bu maddenin bir an önce uzaklaştırılması gerekli. Aynı zamanda da kusma neden var? Bu sorunun cevabını da bulmalıyız. Endoskopi ile baktığımızda ise midede de hiperemik görüntü ve aynı zamanda da kalınlaşmalar mevcut. Daha detaylı baktığımızda ise bu cisimleri midede de görmekteyiz.